Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gift Code'la beraberiz. Gerçekten kod veren bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ben direktmen şuna girdim. Ama önce size tavsiyem şudur. 5000 tane GP ile 5 tane elmas veriyor. Buna girerekten bakın şu şekilde görüyorsunuz. 151 veriyor saatte. Şu anda bug'a girdi, önemli değil. Bak. Bug'a girdi. Şimdi buna 5 elmas vererekten biri alırsınız. Biri aldığımda size saatte 60 dakikada toplamda diyor 150 GP veriyormuş. Günlük toplam kazancınız diyor. Yani 7 saat falan galiba işliyor. 7200 GP diyor. Şu şekilde geldiğimizde Çarkıfelek'e giriyoruz. Çarkıfelek'e girdiğimizde çeşitli puanlarımız var. 5 GP ile çevirdi şurada. 25 geldi geldi. Gördünüz 5 tane gitti. 20 puanım var. Şimdi gitti. Geliyor. Bu şekilde 75 alıyorsunuz. 250'nin geldiği çok oldu bana. Sizi bilemeyeceğim tabii ki de. Bakın geldi. Bu şekilde oynadıktan sonra 3-4 el daha oynayayım. Ondan sonra size asıl şeyi göstereceğim. Avantajlarını. Şöyle bir kere daha oynayayım. Son. 5 verse zaten zararınız yok. Çünkü 5 yatırıyorsunuz, 5 alıyorsunuz. O şekilde. Hadi 250 hadi. Ah, kaçırdık. Neyse arkadaşlar, şu şekilde geliyorsunuz mağazaya. Mağazada diyor ki 2 lira 49 kuruşla ya da 18.500 K ile alışveriş yap diyor. Zaten siz o şeyi aldığımda 5 elmas aldınız, size bir 10.000 veriyor. 17.000 falan oluyor toplamda. Zaten 2000'i de ben sıfırdan yaptım. O yüzden sıkıntı yaşamayacaksınız. 5 ile 25 lira arasındaki oyunları kazanma şansı veriyor Stream Key. Ben yaptım. Değişik bir tane oyun verdi. 3 kaç olduğunu bilmiyorum. Bakamadım çünkü Steam hesabımı fazla kullanmıyorum. O yüzden de bir şey diyemiyorum. Şöyle geldiğimizde görüyorsunuz puanlara göre şey var. Bugün de kaç puan verdiğini gerçekten bilmiyorum ama 100.000 diyen var. 100.000 GP ile de epey bir alışveriş yapabilirsiniz. Zaten 84.000 GP yaptıktan sonra her türlü işler.
Ha, diyorsanız ki ben işimi şansa bırakmak istemiyorum. Direkt ben buraya geliyorsunuz. LoL'de 40 RP veriyormuş. Zula'da 3000 altın veriyormuş. Tam bunlar beleş arkadaşlar, yani hiç para harcamadan verdiğiniz için dokunmaz. Gerçekten zaten 3000 altın kaç liradır onu da bilmiyorum. 60 UC diyor. 244.000 diyor. 214.500 diyor. Zaten tıklanma oranına göre denktir büyük ihtimalle. Volant Free Okey. Google Play'in Wallet'iymiş. İkisi aynı değil. Birisi 25 lira 59.500 lira. Birisi 995.000 lira. Epey bir çokmuş. Kullanabiliyorsunuz. En kötü 395 bine 10 liralık Steam kodu kullanıyorsunuz. Tabii ben bunun yerine kaçtı? 395 bin yerine şurada bir alışveriş yapmayı diyelim. Yani 84 bine alırım. 395 bin değerinde. Basarım da basarım, basarım da basarım. Zaten 10 liraya alacağım şey orada almış olayım. Değişen bir şey olmuyor. Bu da demek oluyor ki 10 lira artı 395 bin GP'ye denk geliyor diyor bence. Şimdi oyunlara baktığımızda fiyatlar burada daha uygun mu değil mi bilmiyorum. Bak ne yazmışım. Ha, bana şu çıktı en üstteki. Şanssızlığa bak işte 3 liraya düşmüş. O da bana çıkmış. Türkiye'ye satış fiyatı 10 TL olan sadece son derece keyifli bir oyun. Strateji oyunu diye biliyorum yanlış bilmiyorsam. Kullanıcılar 3 lira 49 kuruş. Ama benim 5 lirayla 25 lira arasında bir hakkım vardı ve saçmalık bence. Onu da bilgisayardan çektiğim resmini açacağım. Tabi buradakiler ucuz olabilir. Bir şey diyemem, ben hiçbirini oynamadım. O yüzden de bir şey demiyorum. Zaten iyi de bir oyun yok burada. Destekçi demiş. Kral destekçi 50.000 GP veriyormuş. VIP oluyormuşsun. VIP çarkıfelek nasıl oluyor bilmiyorum. Çarkıfeleği korkuttu demiş. %25 değerinde artış sağlamış. Yani 5 ise 15-25 ocalarında bir artış zannediyorum. Benim için en önemli yer burası. Bunları yapmayı düşünüyorum. İyi bir izlenme gelirse tabii ki de. İyi bir izlenme ve yorum geldiği takdirde buradan 100 elmas alıp Nerede o? Dur. Üretim merkezine geleceğim. 100 elmaslık alacağım. Saatte 1000 GP veriyor ya da direktmen en pahalısı hangisi onu da alabilirim. Hatta en pahalısına bakalım. Ne demiş? 50 liraya 1000 elmas demiş. 1000 elmas da bizim işimize nasıl görür bakalım. 1000 elması da <clears throat> toplam kazanç 475 bin lira olacak şekildeymiş. Ama saatlik bana verdiği bu kadar. Onu yapacağıma şunu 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 hepsini toptan alırım. Benim için daha iyi. En azından saatlik bana gelen daha fazla olur diye umuyorum. Şu şekilde baktığımızda başka bir şey var mı? Meşazar'da zaten Stream Key kodumu göreceksiniz. Ben bunu kullandım. Bu da kullanılmaz diye tahmin ediyorum. Şöyle görevler, mağazalar, çarkını çöz bakalımdaki 4 haneli şifreyi çöz diyor ama hiçbir şey anlamadım. 4 haneli şifreyi çöz demiş. Şimdiki şunu denesek 1850 desek 1850 yok, şifre doğru değil. Yani bunu deneyen varsa bir yardımcı olsun, nasıl yapacağız bilen varsa daha doğrusu. Benim hiçbir şekilde bir şifre bulamadım bunda. Yardım olursa çok teşekkür ederim tabii ki de. Ben reklama koyacağım hangisi? Hazır üretim merkezi demiş. Destekçili anlaş. Destekçili anlaşı görmüştük zaten. Ben bu başka bir hesaba geçiş yapacağım bundan. Benim random hesabım var yani. Bu tür şeyleri önce böyle çekiyorum, sonra başka bir hesaptan devam ettiriyorum. Destek talebi. Destek talebinde de stok durumları hakkında bilgi vermiş. Bak ne demiş? Stoklar her pazartesi gecesi yenilenmektedir. Pazar gecesi olsa daha iyi olurdu. Pazartesi gecesi yenilenmektedir. Bazı ürünlerin stokları uygulama içerisinde bazı bulunmamaktadır. Yüksek değerdeki ürünler 24 saat içerisinde hesabınızı inceledikten sonra gönderilmektedir.
GP'yi de şu şekilde okursunuz. Oturun okuyun arkadaşlar. Ben açayım. Hatalı kodlar şu şekilde. Şu şekilde. Tabii ki Discord sunucusundan da destek alabilirsiniz. Son siparişler dediğimde ooo hay maşallah. Millet epey bir şey almış. Buradan epey vermiş ya. Bazıları nakit olarak almış. Tabii ama ucuz olduğu için. Bazıları da bu şekilde almış. Ha, gerçekten aldım. Şu anda Steam hesabımda var. Ha, ben genelde Epic Gaming'i kullandığım için bir şey diyemiyorum. Referans lideri diyor. Referans sisteminde Aziz Bey varmış. Şöyle benim şeyim nerede? Referans var ama benim referans numaram da 838 079'muş. Tabi arkadaşlar davet ettiğimde size galiba 2000 GP veriyor. Ya da başlar başlamaz, yani başkasının referansıyla başlar başlamaz başkasının hesabında görmüştüm. Şurası 10, şurası da 10.000 mi ne oluyor? Yani 5000 yerine 10.000 veriyor, 5 yerine 10 elmas veriyor diye biliyorum. Tabi bunu da araştırırsınız. Keyfiniz bilir. İster referans kodumla iyi olun, isterseniz olmayan. Bu size kalmış. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle logoyu bir araştırabilseydim iyiydi aslında. Son bir çark daha çevirmeden önce bir daha bir şeye bakacağım. Destekçi. Ne destekçi şu şekilde oluyor. Doğru. Başka referansa baktık. Ya da referans kodumuzu aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Oradan devam ederiz diye düşünüyorum. Gift sponsor muş. Şöyle. Bu tıklama oranlı bir şey bence. Bize puan verin falan diye ben şunları hepsini yaptım. Puanımın gelmesini bekliyorum. Daha gelmedi. Bir de VIP çarkıfele tıklayacağım ya, bir dakika. Büyük destekçiler falan demiş. Şurada 5 GP ile çevrilir demiş. Çevirelim. Bakın düştü. 2269 oha bakın. Şansınıza geldi. Bir kere daha. Bunun ben saniye oranı olduğunu düşünüyorum. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 bastım. Şu 20 bakın gördünüz değil mi? 5 bastım. Kesin gelmeyecek çünkü erken bastım bir saniye. Geldi bakın.
Şöyle saniyesi olaraktan bastığım için bakın görüyorsunuz sürekli 20 basıyorum. Rastgele basayım şimdi. 40'tayken mesela kaç saniyede bir geliyor? Onu bulmak lazım. Önemli olan o. 250'deyken her bir saniyesini tutturursanız siz düşünün, her bastığınızda 250, 250, 250, 250. Yani 10 basışta 2500 lira, 2500 GP yapıyor. Siz bunu 100 kere bassanız 250 bin yapar diye tahmin ediyorum eğer hesabım doğru ise. Şimdi baştan şu dursun, 5 saniye sayalım. Gene 20 gelirse bunun tamamen saniye ile alakalı olduğunu göreceğiz. Şimdi bir daha basayım. Durur durmaz 5 saniye sayacağız beraber. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi ya, basamadım. <clears throat> 7 oldu. 7 saniyede bastık yanlışlıkla. Ve kaçırdık gördüğünüz gibi. Hata verdi. O şekilde yapmanız yeterli. 7 saniyede 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7 saniyede 30. Erken bastım. Şimdi benim denemek istediğim bir şey daha var. 75'te arkadaşlar. Bastım 50'deyken. 55'teyken durdu. Doğru mu? 5 saniyedeyken bastım. 5 saniyede. Görüyorsunuz. 5'te 5 verip duruyor. Tamamen saniyede alakası olduğunu düşünüyorum. Şimdi gene 20 gelmesi lazım. Dönme oranı değişiyor mu acaba? Onu da bir hesaplasak aslında. 5'teyken bastım, 30'daydı. 30 saniye. Aynen bak 7. Bastım. 7 saniyede 5 geliyor arkadaşlar. Bunu hesaplamak lazım. Yani en başta döndürdüğümüzde bir algoritmaya döktüğümüz şekilde yani bir epey bir kazanç elde edebiliriz. Şimdi bekleyelim bir 10 saniye kadar. Tam 15 geçiyor. 10 geç 10 saniyede yani 15 10'da bir hareket yapalım. Tam 10'dayken bastım. Hop 20. Gene bastım tam 10'da 20'deyken.
Ah, 29 iken bastım, 30 iken basacaktım. Bir kez 5 ya da 10 gelecek. 15 geldi. 20 gelecek. Hadi yanıltma beni, 20 gel. Ah, kaçırdık. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu şekildeydi. Referans numaram zaten nerede oluyordu? Referans. Heh. Referans numaram bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.